Uluslararası Para Fonu IMF, koronavirüs salgınının küresel piyasalara etkisini benzeri görülmemiş darbe olarak niteledi. IMF, Nisan 2020 Küresel Finansal İstikrar Raporu'nu yayımladı. Kovid-19 salgınının tarihi bir zorluk yarattığı vurgulanan raporda, Şubat ayının ortalarında hisse senedi fiyatlarının daha önce görülmeyen seviyelere düştüğü hatırlatıldı. Riskli varlıkların fiyatlarının düştüğüne ve borçlanma maliyetlerinin arttığına dikkat çeken IMF, Kovid-19 salgını küresel piyasalara benzeri görülmemiş bir darbe indirdi değerlendirmesini yaptı. Piyasa likiditesinin önemli ölçüde bozulduğu belirtilen raporda, salgının etkisini kontrol etmeye çalışan para ve maliye politikalarının kayıpları kısmi azalttığı aktarıldı. Finansal koşullarda daha fazla sıkışma yaşanacağına işaret edilen raporda, gelişmekte olan ve öncü piyasa ekonomilerinin bir fırtınayla karşı karşıya olduğu kaydedildi. Dış borç finansman kaybının kredibilitesi düşük borçlular üzerinde baskı yaratmasının muhtemel olduğu belirtilen IMF raporunda, bu durumun borç yapılandırmalarında bir artışa yol açabileceği uyarısı yapıldı.